Evet, bugün Arefe'de bir gün öncesi, bugün İnegöl hayvan pazarının alanını gezdik. Burada kurban satanları, tabii ki kurban alanları pek görmedik, pek rastlamadık. Sadece kurban satanlar var. Bayrama 2 gün kaldı. Satışlarda büyük bir düşüş var. Hem köylülerimiz hem de esnaf olarak gelip kurban satanlar gerçekten perişan, dertli ve kurbanlarını satamadıklarını, 2 gün kaldığı halde kurbanların çoğunun elinde durduğunu bizzat ilettiler ve pazarda da gezen kurban alıcısına 2-3 kişiye rastladık koca pazarda. Bu gerçekten içler acısı. Bunun başlıca nedeni insanlarımızın alım gücü. Emekli 14.500 lira, asgari ücretli 22.000 liraya çalışırsa elbette ki gelip burada 20-25 bin liraya kurban alamaz. Aynı şekilde üreticimiz de dertli. Bir yem çuvalının 550 lira olduğu yerde de hayvanı besleyerek maliyetlerinin yüksek olduğu, girdilerin fazla olduğu bir yerde de ucuza hayvan satmaları mümkün değil. Hem üreticiyi desteklemiyorlar, hayvan maliyetlerinin, besin maliyetlerinin yüksek olması. Böyle olunca da bir bakıyorsun yok Brezilya'da bilmem şu ülkede bu ülkede hayvan ithalatının bir gecelik olarak önünü açıyorlar. Üretici yine köylümüzü perişan ediyorlar. Aynı zamanda da kapalı alan var. Tamam, İnegöl Belediyesi'nin bu emekleri için teşekkür ederim. Ancak köylülerimizin girdiği yerde derme, çatma ve küçükbaş hayvan satılan yerlerde de yine köylülerimizin şikayeti var. Kendileri yapıyorlar yerlerini, derme çatma olduğunu söylüyorlar. Bunların da yerlerine olabildiği bir gölgelik, bir çadır yapılmasını özellikle köylerimiz talep ediyor. Ve girişlerde de 40 TL gibi bir hayvan başına, küçükbaş hayvanlarda, büyükbaş hayvanlarda da 80 TL günlük ücret alındığını belediye başkanına, burada İnegöl Belediyesi'ne sesleniyorum. Ya köylümüze destek verin, çiftçimize destek verin. Bu parayı da almayı verin. Başka yerlerdeki gelirlerle karşılayın. Köylüler mutlaka ve mutlaka üretenler desteklenmeli. 2 günde para almazsak ölmezsiniz. Yani bu da büyük paralar değil. Çiftçimize, köylümüze bir jest olsun. Üretime teşvik amacıyla gerçekten pazarda durgunluk var. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.